Arkadaşlar merhaba. Video serimizin ikincisine başladık. Sınıf defteri nasıl doldurur? Kurs öğretmenlerimizin sınıf defterini doldurma şeklini göstereceğiz. Videomuzu izledikten sonra abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, kursumuz açıldı. Planlarımızı hazırladık. Planlarımız bittikten sonra ders işlemeye başlarken bir sınıf defteri alıyoruz. Sınıf defterinin boyutu e, bu şekilde olması bizim açımızdan iyidir. Çünkü dosyalarımıza, klasörümüze sığan bir boyuttadır. O yüzden küçük boyutlu bir sınıf defteri alıyoruz. Eğitim öğretim yılını yazıyoruz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir diyoruz. Okulu Suruç Halk Eğitim sınıf bölümü, sınıf şubesi bölümüne açtığımız kursun ismini neydi? Kursumuzun ismi neydi? Filografi tekniğiydi, değil mi? Evet. Filografi tekniğiydi. Yazdık. Onu da buraya yazdık. Yine aynı hakeza burayı doldurduk. Sonra sınıf defterindeki sınıf de sayfalarımızı, defterdeki sayfalarımızı numaralandırıyoruz. bir. Sayfa sayfada yapabildiğimiz gibi yaprak yaprak da yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde en sona kadar gidiyoruz. En sonda şu ibareyi düşürürüz. İş bu defter kaç sayfaysa diyelim yüz yirmi, yüz yirmi sayfadan ibarettir. İbarettir. Müdür yardımcımız Özlem Hoca'ya ya da bana imzalatabilirsiniz. İmzalatıyorsunuz. Karşıya mühür vuruyoruz. Geçiyoruz. Defterimizin yine başına. Başladı resmi defterimize resmiyet kazandırmak. Defterimiz eğer mühürsüzse hiçbir zaman resmiyet kazanmıyor. Defterimizi kurumun mührüyle şöyle iki sayfa bir olacak şekilde mühürlüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mühürle iki sayfayı bu şekilde ortalarını mühürlüyoruz. Bu mühür mühürledikten sonra defterimiz resmiyet kazanmış oldu. Geçtik. İlk sayfamızı açıyoruz. Bu kursumuzun ilk ayı Ne zaman başlıyordu kursumuz? on dört Ocak'ta. Buraya on dört Ocak yazıyoruz. on dört sıfır bir iki bin yirmi bir. Öğrencilerimizin, kursiyerlerimizin ismini yazıyoruz. Ali, Mehmet, Fatma, Ayşe. Evet, yazdıktan sonra günlük yoklamamızı yapıyoruz. Günlük yoklamamızı gelen kursiyerimize artı, gelmeyene eksi koyuyoruz. En sonda kaç, en az on iki kursiyerimiz olacağına göre on iki diyelim. Numara verelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane, on beş tane kursiyerimiz var. Şuraya toplam gel, gelen öğrenci sayısını yazıyoruz. Gelen öğrenci sayısı kaç tane gelmiş? Ayın on dördünde sekiz kişi gelmiş. Ayın on beşinde dokuz kişi gelmiş. on iki kişi gelmiş. on beş kişi toplamı yazıyoruz. Bu şekilde kursumumuzu günlük yoklamasını buraya düşüyoruz. Ama bunu günlük yapıyoruz. En sonda ise, en sonda ise aylık olarak bir öğrencinin gelmiş olduğu gün sayısını giriyoruz. Tabi bu yoklamayı aynı zamanda en yaygın sistemine de işliyoruz. En yaygın sistemine de işliyoruz. Yoklamamızı böyle yaptıktan sonra geçiyoruz ders bölümü defterine. Şimdi arkadaşlar, bütün devlet memurlarında devam takip çizelgesi vardır. Her sabah memurlar işe geldiği zaman devam takibi imzalarlar. Öğretmenlerde ise bu sınıf defteri olduğundan dolayı devam takibi yapılmaz. Sınıf defteri aynı zamanda öğretmenin okula gelip gelmediği, yani ders işleyip işlemediğinin ispatıdır. Bu geçerlidir. O yüzden günlük olarak bunu işliyoruz. Eğer işlemediğiniz bir gün olursa gelmemiş kabul edilirsiniz. Gelmemiş sayılırsınız. O yüzden bunu kesinlikle günlük olarak dolduruyorsunuz. Herhangi bir def, te, e, rehberlik, teftiş, denetlemede defterinizde eksik gün sayı çizilir ve o gün yevmiyeniz ödenmez. O yüzden bunu günlük işlemek zorundasınız. Çünkü planınıza göre. Planınıza göre birinci dersimiz neydi? Birinci dersimiz neydi? Yazıyoruz. Yine buraya tarih atıyoruz. on dört sıfır bir iki bin yirmi bir on beş Şunu şöyle de yapabiliriz. on dördü hangi güne bu tarihte atabilirsiniz. Yani haftalık da yapabilirsiniz. Haftalık şekilde de yapabilirsiniz. Günlük şekilde de yapabilirsiniz. on dördünden kursumuz başladığı için on dördünden itibaren sayacağız. Yazdık buraya. Velev ki diyelim ki biz şunu yapalım. Pandemi nedeniyle kursumuzu bir önce alalım. Hangi ay alalım? Kasım'a alalım. bir Kasım'a alalım. Evet, silgimiz olsaydı silerdik. Neyse. Şunu şey yapalım. sıfır bir on bir iki bin yirmi yaptık. yirmi Kasım'a kadar dersimizi işledik. Tabi buraya konumuzu, dersimizi yazıyoruz. Dersimizin ismini yazıyorsunuz. Modüllerde biliyorsunuz ben size plan yaparken modülleri göstermiştik. Hangi dersin, hangi modülün kaç saat olduğunu göstermiştik. Onları yazıyorsunuz. Konunuzu yazıyorsunuz. İmzanızı atıyorsunuz. Geldik yirmi Kasım'a. Evet. Defterimizi çevirelim. yirmi Kasım. yirmi buraya denk geldi. on bir iki bin yirmi. Evet. yirmi Kasım'dan sonraki güne diyoruz ki Covid on dokuz pandemisi nedeniyle derslere ara verildi. on bir sıfır bir iki bin yirmi bir diyorsunuz, imzalıyorsunuz. Geçiyorsunuz bir sonraki güne on bir sıfır bir iki bin yirmi bir diyoruz. Derslerimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın tekrar ediyorum, kaldığımız yerden. En son nerede kalmıştık? yirmi Kasım'da. yirmi Kasım'da ders işlemiştik. yirmi Kasım Cuma günüydü. yirmi bir Kasım'da zaten dersimiz yoktu. Bir sonraki yirmi üç Kasım'da da pazartesi gününde zaten dersler tatil edilmişti. Bu aradaki boşluğu herhangi bir sayfayı atlamıyorsunuz. Sadece ki bir sonraki güne bu notu düşüp kursumuzu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni planlama zaten size verildi. Dün itibariyle sistem şeye atıldı, gruba atıldı. Bitinceye kadar devam ediyorsunuz. Defterinizi yine günlük olarak dolduruyorsunuz. Dediğim gibi ders, konu, imza. Ve bunu günlük yapıyorsunuz. Defterle ilgili anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi yine arkasını imzalayıp, mühürleyip, bütün e, defteri mühürleyip işleme koyuyoruz. Kurs bitiminde bütün bu belgeleri getirip idareye teslim etmek zorundasınız. Evet.